Saat gece yarısını vurmuş, hastanenin uzun, loş koridorları derin bir sessizliğe gömülmüştü. Sadece duvarlardaki solgun ışıklar ve uzaktan gelen makinelerin ritmik sesleri bu sessizliği bozuyordu. Nöbetçi hemşire Elif, her gece olduğu gibi rutin kontrol turundaydı. Adımları cilalı zeminde hafifçe yankılanıyordu. Elindeki tepsiyi dikkatle tutarak hastaların ilaçlarını kontrol ediyor, her şeyin yolunda olduğundan emin olmaya çalışıyordu. Bu saatlerde hastane adeta başka bir boyuta geçerdi. Gündüzün karmaşası yerini tekinsiz bir dinginliğe bırakırdı. Elif bu hisse alışkındı ama yine de içinde bir yerlerde hep küçük bir tedirginlik olurdu. Koridorun sonuna doğru yaklaşırken odalardan birinden zayıf bir ses duydu. "Hemşire hanım." Ses yaşlı bir adama aitti. Yorgun ve titrek geliyordu. Elif duraksadı, sese doğru yöneldi. Kapısı aralık olan odadan tekrar seslendi hasta. "İlacımı istiyorum." Elif, yüzüne profesyonel bir gülümseme yerleştirerek kapıyı hafifçe itti. "Tabii, hemen getiriyorum efendim. Bir saniyenizi alacağım," diye cevap verdi. Sesi koridorun sessizliğinde güven verici bir tonda yankılandı. İlaç arabasına geri dönüp hastanın dosyasını kontrol etti. üç yüz iki numaralı oda. İlaçları hazırlarken hastanın adını hatırlamaya çalıştı ama aklına gelmedi. O an için bunu yorgunluğuna verdi. Tepsiyi alıp üç yüz iki numaralı odaya doğru yürüdü. Kapıyı tamamen açıp içeri girdiğinde ise kanı dondu. Oda bomboştu. Yatak tertemiz ve düzgündü. Sanki hiç kimse yatmamış gibiydi. Başucundaki monitör kapalıydı. Ekranı karanlık bir ayna gibi Elif'in şaşkın yüzünü yansıtıyordu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Yanlış mı duymuştu? Ama ses o kadar netti ki. Geri geri odadan çıkarken koridorun derinliklerinden gelen bir fısıltı duydu. Tüylerini diken diken eden buz gibi bir fısıltı. "Beni unutma." Elif korkuyla irkildi. Elindeki tepsi bir anda kaydı ve ilaçlar yere saçıldı. O an asıl korkunç gerçeği fark etti. Hasta kayıtlarına baktığında üç yüz iki numaralı odanın haftalardır boş olduğunu gördü. O odada kayıtlı hiçbir hasta yoktu. Kamera yavaşça koridorda ilerlerken duvarlardaki gölgeler uzuyor, sanki kendi kendilerine hareket ediyorlardı. Ama koridorda Elif'ten başka kimse yoktu. Ya da o öyle sanıyordu. Bu hikaye hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendi paranormal deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.